Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı HazEr çiftinin en güzel görüntülerinden, en özel karelerinden, en romantik paylaşımlarından yepyeni videoları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden hazırladığım özel ve özenli videolarımı izlemek istiyorsanız Sessizce Bir Aşk kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel görüntülerden, en muhteşem karelerden, yepyeni paylaşımlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.